Merhaba, ben Kunta Kinte. Üçüncü videomda sizlerleyim. Üçüncü videomun konusunun ne olduğunu, daha doğrusu konusunun olması gerektiğini düşündüm ve aslında hepimizin sıkça yaptığı, karşılaştığımız zaman sıkça yaptığımız hatalardan kaynaklı şöyle bir konunun olmasına karar verdim. Yani bir kanser hastasına ya da yakınına söylenmemesi gereken cümleler. Öncelikle başlayalım. Öncelikle hastalar ilk tanı aldığında hastalar ve hasta yakınları gerçekten çok stresli bir dönem içinde oluyorlar. Yani bir anda değişen hayatlar, ölümcül bir hastalığın tanısını almak, zaten kendisine zor itiraf ettiği şeyleri dışarıdan bunu hiç yaşamamış ya da yakınlarında görmüş, bir şekilde anladığını düşünen insanlar tarafından gereksiz cümlelere maruz kalmak. Bunlardan ilki şöyle olabilir. İlk tanı anında insanlar bilirkişi kesilirler. Yani hep yakınlarında birilerinde bu vardır ve hep bunu örnek gösterirler. Mesela bu şu tanıdığımda da vardı. İşte o kurtuldu, işte ya da öldü. Yani kurtulduğundan çok öldü kelimesi kadar böyle saçma, bir anda hastayı ve yakınını demoralize eden bir cümle yoktur herhalde. Bunu o kadar insanlar düşünmeden söylüyorlar ki o anda o insanın ne yaşadığını, ne hissettiğini, sözümü ona anlamak ve anladığını belirtmek için kullanıyor o cümleleri ama alakası yok tabii ki de. İkincisi hani ne kanser türüne sahip olduğunu, hangisinin sende olduğunu bilmediği için ikinci soru bu. Ne kanserisin? İşte örneğin sen kalın bağırsak kanseriyim diyorsun. Aa, çok kolay. İşte bağırsağı alıyorlar, işte birkaç kemoterapi veriyorlar ve kurtuluyorsun. Ya da işte akciğer kanseri, o çok zor. İşte pankreas, o çok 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 zor. Allah işte yardımcın olsun gibi cümleler. Bir de arkasından gelen bir yere sıçramış mı? Yani bir yere sıçradıysa kazara, yani o kadar sanki tabii ki de bundan mutlu olunmaz ama aa, çok zor işin işte falan gibi cümleler ya da değişen yüz ifadeleri gibi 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 ve arkasından gelen seni anlıyorum cümlesi. Bir kere yaşamadığınız hiçbir şey anlayamazsınız. Tahmin edebilirsiniz belki ama <clears throat> anlıyorum cümlesi kadar saçma bir şey yok. Yani karşındaki insan, yani hasta ya da hasta yakını, benim yaşadığım şeyi anlayabilmen için bunu yaşaman lazım diye düşünüyor. Ben ne yaşıyorum biliyor musun ki bunu anlayabiliyorsun düşünüyor ve karşısındaki insana, bu kim olursa olsun, çok yakın bir arkadaşı, bir akrabası ya da onu hiç tanımayan, hastanede karşılaştığı işte başka bir hasta yakını ya da Herhangi bir insana karşı güvensizlik oluşuyor insanda ve kendini daha çok yalnız hissediyor. İnsanlar bazen bunun sonucunda karşısındaki insanı belki gaza getirmek, belki bir şekilde güç vermek için aslında böyle çok iyi niyet çerçevesi altında kullandıkları bir cümle var. Çok güçlüsün. Aslında bu söylenebilecek en yanlış cümlelerden birisi. Aslında o güçlü değil. Aslında o bir şeyle savaşıyor. Evet, güçlü olmak istiyor ama bir yandan kafasındaki düşüncelerle mücadele ediyor ve sürekli aklında hastalığı, ne olacağı vesairesi ya da tedavi alıyorsa yan etkileri, yani çok zor bir dönemin içinden geçiyor. Şöyle diyebilirsiniz onun yerine. Ya da şimdi bu videoda sadece yanlış cümleler, yanlış aksettirilen duygulardan bahsedelim. Bir sonraki videoda ya da sonraki videolarda aslında o yanlış cümlelerin hangisiyle değiştirilmesi gerektiğini ya da ne yapılması gerektiğiyle ilgili bir video çekerim. Bu da gelir bir sonraki videolarda. Yalnız kalma, yanında mutlaka birileri olsun. Bu genelde hasta yakınına söyleniyor. Yani hastanın bakımını üstlenen kişiye. Şimdi kanser tanısı almış ve tedaviye başlamış hastalarda genellikle bağışıklık baskılandığı için bir enfeksiyona açık hale gelme durumu oluyor. Bunu bir şekilde izole olarak, yani kapalı alanlarda ve çok fazla kişiyle temas etmeyerek bir şekilde hem tedavinin aksamaması hem hastalığın bunun sonucunda ilerlememesi için insanlar izole olmak zorunda kalıyorlar. İşte açık ortama çıktıklarında da maske takmak zorunda kalıyorlar. Ama kapalı ortamlarda ve özellikle hani kalabalık ortamlarda bulunmaktan çekiniyorlar. Çünkü onların bağışıklığı bizim gibi olmuyor. Onların durumları bizim gibi değil. Aldıkları tedaviler zaten bağışıklık sistemini baskılıyorlar yeterince ve elinin değdiği, bazen ağzının değdiği herhangi bir yerden enfeksiyon kapabiliyorlar. Ya da enfeksiyona yakalandıkları zaman bizim gibi atlatamıyorlar, hafif atlatamıyorlar, daha ağır oluyor ve bunun sonucunda yoğun bakım sürecine kadar giden bir aşamaları dahil oluyor. Bunun gibi cümleleri bence hasta ve hasta yakınlarına kurmadan önce Bir kere değil, 10 kere düşünün. Karşınızda her yaştan insan olabilir. Genç olduğu zaman o çok gençsin. İşte ya da yaşlı olduğu zaman ay daha torununu göremedi. Ya da bu adam tam rahata ermişken bu hastalık çıktı. Yani hep içerisinde enerji olarak olumsuzluk barındıran cümlelerden uzak kalmaya çalışın. Bazen yorum yapmamak, yorum yapmaktan, yani böyle yorumlar yapmaktan çok daha anlamlıdır. Bazen insanlar sizden yorum istemezler. Ben şahsen kimse benden bir fikir istemediği zaman fikrimi beyan etmiyorum. Bu insanlara yapılmış bence bir iyilik. Çünkü o süreçteki dediğim gibi karmaşa, gelecek kaygısı, seni nelerin beklediğini bilmemek ya da bunlarla yeni yeni yüzleşiyor olmak, tedavinin zorlukları, hastalığın gidişatı, evresine göre oluşan duygu durumu ve işte hasta yakınlarının durumu, hisleri. Bunlar zaten onlar için yeterince zor. Gerçekten çok zor. O yüzden insanlara bir daha söylüyorum. Yorum yaparken özellikle hasta ve hasta yakınlarına lütfen bir kere değil 10 kere düşünün. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videolarım yararlı olur. Umarım dediğim gibi birilerine ulaşır. Belki farkında olmadan sarf ettiğiniz cümlelerin bu video aracılığıyla gerçekten zararlı olabileceğini insanlara karşı, hasta ve hasta yakınlarına fark edersiniz. Benim amacım farkındalık yaratmak ve dediğim gibi insanlara yararlı olabilmek. Ama kanserseniz ya da kanser hastası bir yakınınız varsa lütfen dışarıdan gelen cümlelere kulaklarınızı tıkayın. Yani bu çok zor, farkındayım. Bunu ben de defalarca yaşadım. Tam ayağa kalktım derken gerçekten çok sıkıntı yaşadığınız, sizi bir anda bir cümlesiyle yerle bir eden insanlar oluyorlar. Ama şunu unutmayın. Siz bu cümlelerle var olmuyorsunuz. Siz bu cümlelerle mücadelenizi yürütmüyorsunuz. Sizin içinizde olan duygular önemli. Siz kendinizi pozitife çevirirseniz, yani olumsuz durumlarda dahil oradaki hayrı görmeye çalışırsanız emin olun dış seslerden gelen hiçbir cümle sizi eskisi kadar etkilemeyecek. Hiçbir şeyin motivasyonunuzu düşürmesine izin vermeyin lütfen. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. En güzel emanetsiniz.